Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte direkt şu bir takım susturalım. Bugün sizlerle birlikte karşımda Mundo varken topta full AD ve crit Sylas yapacağız. Bunu aldık. Fazla vurmuş olabilir ama şeyini alamadı. Mundo'nun bir parçası çıkıyor ya, onu alamadı bu. Can ve şeyle başlamış. Bayağı iyi. İki tane potunu bastı. İlk kanımızı. Şimdi bunun artıları ne diyeceksiniz? Şu. Şimdi pasifimiz bizim %30 AD hasarından alınıyor. Attı. Dikiş tutmazını. Şöyle vurduk. Gerek yok vurmaya daha fazla. Direkt bir potumuzu basalım. Doktor Mundo biliyorsunuz inanılmaz saçma <laughs> hasarlara çıkabiliyor. Mundo. Onun için şunu aldık. Çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar. Şimdi full AD yapacağımız için bir de yıpranmış aldık. Attı şey. O yüzden şu anlık yıpranmış almıştım ben, değil mi? Bakayım. Ha, evet, tahrip. Şimdi ilk başta bir cam biçeni alacağız. Neden? Cam biçen saldırıları isabet halinde 15 mana veriyor. Bizim manamız da 500 gibi çok düşük bir meblağ olduğu için çok iyi işe yarıyor. Ondan sonra da gideceğiz. Bir Navori çekeceğiz. Saldırı hızı kritik. Ya bu her işe yarıyor. Temel yeteneğimiz zaten bizim E. O yüzden onunla yapıyor. Ondan sonra edebi, ondan sonra tanklara karşı bir Dominik alabiliriz. %100'ü kritik için. Oraya geldiğimizde ne seçeceğimizi zaten seçmiş oluruz. İlk başta bu wave'i kule altına güzel bir şekilde almamız lazım. Şuraya şunu atalım.
Şunu aldık. Şunu vurdu. Şunu da aldık. Şimdi biz crit aldık. Eğer crit vurabilirsek bu arkadaşa biz daha iyi çıkacağız. Şu anda bir abi diyeceğiz. Abi. Of, yarıda kaldı. Çok kötü durumdayız şu anda. Eğer bir bıçak darbesi yersek ölebilecek durumdayız yani. Aslında direkt bir B atıp bir tane uzun kılıç atıp da hızlı bir şekilde dönebilir miyiz? Çok iyiyiz biz. Orada ne yaptık? Adam şunu da vurduk. Onun şeyini de kırdık. Onların biraz canı azalırken biz de gidelim hemen. Totemimizi koyalım. Şimdi totem koyma amacımız şu. Şimdi bizim canımız evet az. Bayağı bir az. Bunu gören normal diyecek ki aa bunun canı azmış deyip diyecek hani ben dalayım buradan beleş kilimi çıkartayım göndereyim diye. Biz de bunu engellemek için direkt hızlı bir totem alıyoruz. Şu anda amacım okey. Şimdi nerede Mundo onu bilmiyoruz. Şu anda Mundo'nun konumu bizde yok. Geldi arkadaşımız. Ultimizi açtık. Mundo'nun ultisini alacağız. Yani gayet güzel bir ulti. Tek uzaklaşıyoruz lane'den artık. Lane'i ona salabiliriz. Şurada bir can arıyoruz ve bulduk. Şimdi Mundo 5 seviye. Item yok. Biz eğer ulti ile birlikte onu vurmasaydı. Şimdi eksikçe 115 miktarda azmi can kazanıyorum. Mundo'nun ultisinde olduğum için. Ha, ama şu an mesela yine biz aldık. Ha, ölüyor olabilir miyiz? <laughs> Olabiliriz. Salacağız. Gidebiliriz artık bizim. Şöyle bir ulti attık.
Şunu aldık. Direkt bir şekilde, çünkü Mundo yani kafasıyla kıracak onun üstünde. Kulenin içinden geçecek bu Mundo. Bak şu anda savaşacağım. Savaşıyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum hala. Ultisi var. Geç. Ve alıyoruz. Ya Sylas'ın, AD Sylas'ın böyle bir saçmalığı var. Ha, yetenek ve şöyle de bir güzelliği var. Şimdi ben mesela normal bir Sylas oynasam yetenek bittiğinde ne oluyor? Ben kalıyorum öyle. Değil mi? Ama AD Sylas oynadığım için şu anda yetenek bitmiş, kalmış, ölmüş, gitmiş. Hiçbir umum yok. Ha, yakalamak için bir. Şimdi geldik. Tahrişimizi patlatacağız burada. Burada vurduk tahrişi. Bunu vurduk ve gidiyoruz artık. Bunu da bizi kovalıyor. Çok iyi. Direkt bırakacağız. Çok iyi. 15 altınımızı da aldık. Bunu da aldık. Levelimizi atladık. Şu anda çok iyi durumdayız. 3-0 gidiyoruz. Takımımız bayağı iyi. Aldık direkt şeyimizi. Ondan sonra gittik Nashor'a. Bir hançerimizi aldık ve geriden dönüyoruz. Şimdi bunu bitirdikten sonra edebimize başlayacağız. Ve ne olacak? %25, %25, %75. Ondan sonra Dominik alacağız. Eğer Mundo'ya karşı bir de zırh deşmeye de gidebiliriz. Mundo'ya karşı bir de bir Dominik alırız. Zaten Dominik alana kadar oyun biter diye şey ediyorum, diye düşünüyorum. Hiç ilgilenmiyorum şu an Mundo'ya. Yanım fazla. Hiç ilgilenmiyorum. Sadece minyon odaklıyım. Sadece minyon odaklıyım. Minyonları aldım. Çok iyi. Minyon kaybetmedim. Hemen oynadım. Böyle de bir saçmalığımız var yani. Ben de artık yok yeteneğim varmış, yokmuş. Kule barikatları düşecek uyarısı verdi. Onun için gideceğiz. Hemen bir kule barikatı çözmeye çalışacağız. Bak düz vuruyorum. Düz vuruyorum. Düz vuruyorum. Hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Sadece düz vuruyorum. Bıraktım. Bıraktım. O kendi kendine vuruyor. Bak kule barikatı hatta.
Geldi. Aldık ultimizi. Hop geldik şöyle. Hiç ölmeye lüksümüz yok. Ölmek istemiyoruz. Ölmek istemiyoruz. Bıraktık. Bıraktık direkt. Aldık şeyimizi. 1200'e. Naksör alacağız. Bitti mesela şu anda. Ha, çelik yürek kalmış. Ona bak, eksi 500'de. Eksi 500. 7 giden mor de var. Hatta demiş ben alta geçiyorum. He, bunu aldılar. Alırlar mı? Bunu da aldı artık bunu. Şimdi Mundo'yu da artık geçmiş olsun kendisine diyor arkadaş. Bak git şey de o yöne doğru. Attık, bastık, gidiyoruz, hala yürüyoruz. Ve aldık. AD Sylas acayip güçlü bir Sylas. Pasifi öyle bir güçlendiriyor ki. Ha bir de hani normalde Sylas yeteneği bittiğinde direkt biten bir çardı. Uzaklaşıyoruz. Gelsin, burada savaşacağız. <laughs> Cezamızı evet çektik. Sylas tam doğru yerde dedi. Ben cezamı çektim diye. Şimdi bunu alacağız, tamam mı? Ondan sonra direkt bir edebi yer açacağız. Yüzde bundan %25, buradan da 125, %50'yi alıyoruz. Ondan sonra edebi %75 yapıyoruz. Eğer isterseniz, eğer karşıda Mundo gibi bir çar varsa, hani daha tank bir çarlar varsa şeye gidebilirsiniz. Domine'ye gidebilirsiniz. Eğer hani karşıda çok anlak atarsa ölümsüz verici, ama karşımızda şu anda bizim şey olduğu için Mundo, biz Domine'ye gideceğiz. Ya da diyorsunuz karşıda çok fazla hem zırh var hem de çok iyileşiyorlar diyorsunuz. O zaman gideceksiniz, şey alacaksınız. Bunun ismi neydi? <laughs> O iki kişi bayağı iyi. Şunu aldık. Şunu sağlıyoruz. Saklıyoruz şu an. Bak, iyileşmeye bak. Çok iyi oldu.
En öndeyiz. Bunda 7. Orada ben direkt hani kuleye yöneldim. Kule şu anda yani ondan alacağım miktardan daha fazla veriyor. 7-2 oynuyoruz. Mundo'muz 1-6 oynuyor ve işte Mundo'nun hatası geldi 1. Büyü direnci. Ama biz bakıyoruz ne vuruyoruz. Şu anda büyümüz 0. Yetenek gücümüz 0. Biz ne vuruyoruz? Saldırı gücü vuruyorsun. Adam ama gitti. Ne yaptı? Büyü direnci aldı. Ya bu şu anda en büyük hatalardan biri. Gittik hadi bir daha ayakkabı çekelim. Hatta ayakkabıyı da saldırı hızı da alalım. Ayakkabıyı saldırı hızı aldık. Ne olacak yani? Takır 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 vuracağız. %40 saldırı hızı diyor. Yani bu hani küçümsenecek bir şey değil. Bu bayağı büyük bir şey. %45'i de aldık. 1K XP veriyor bana. 67, 68, 50. 50. Şunları da alayım. Bunları almaya özen gösterin. Bunlar sizin bayağı işinize yarayacak çünkü. Baksana vurdum. Vurdum, hasar bu. Ya böyle bir saçma sapan. Attım direkt bunu. Bak. Pasifimiz 292 vuruyor. Arkadaşlar 292 geldi. Bak bekletiyorum. Geldi. Minyonları aldım böyle. Çektim kenara. Burada öleceğiz. Burada yapabilecek şey yok. Burada alabildiğimiz kadar bak. Bak kuleyi alıyoruz şu anda. Minyonları bıraktık kuleye. Kuleyi alıyor şu anda. Ya çok acayip saçma bir şey şu anda oynadığımız komp. Şimdi bir de buradan ya bu artık hani şey biraz <laughs> deliliğe kaçıyor. Bakın ben dedim ki ben yavaş vuruyorum diye gittim bir de bunu alacağım.
Daha da manyak bir şey söyleyeyim mi ben size? Gideceğiz. Nerede? Nerede bulacağım ben onu? Bunu alacağız. Bunu alacağız. Şaka gibi ama harbiden bunu alacağız. Ya şu anda hani <laughs> saçma bir şeyiz ya. Çok salak saçma bir şeyiz. Bak daha da saçmalığını gösteriyorum. Ahri'yi öldürdü. Bak adam 6-5 olmaya başladı. Bunu aldım. Tamam gittim bir de buradan. Ha ilk bir şeyi bitirelim. Edebi. Edebimiz var bizim. Edebimiz var. Biz bir de edebiyi bitireceğiz daha. Daha edebiyi bile bitirmedik. Öyle düşünün. Edebi olunca ne olacak? Crit vuruşlarımız daha fazla can yakacak. Bu oyunu şu anda ben uzatmaya başlayacağım. Şu anda bu bana hiçbir şey yapamaz. Allah rızası için bu bana bir şey yapıyor. Okey. Çok iyi. Orada kuleyi aldık. Şimdi Kata burada. Katayı biz alır mıyız bu arada? 2 item. Ha, 3 item. Ben 2 item. Okey ama sihirler papuçları var. Bir de kara mührü var. Kataya toplu bir şekilde girip kara mührünü direkt sıfırlamamız lazım. Çünkü bu kara mühürü eğer onlarsa bu bizim çok canımızı sıkar. Şu anda evet, o kara mührü fulllediğinde bizim çok canımızı sıkmaya başlayacak. Biz şu anda bir edebiye koşturacağız. Edebi, edebi, edebi diye böyle koşacağız. Başka ne yapabiliriz şu anda? Ya başka şu anda hiçbir şey yok. Edebimizi tamamlayacağız. Crit vuruşun hasarını güçlendireceğiz. Yani %65 ihtimalle kritik vuracağız. 1.5'te saldırı hızımız var. Gideceğiz bir de kritik vuruş. Şunu bir alalım. Edebimizi. Ondan sonra gideceğiz. Ahri kata 15 oldu. Ya siz böyle bir Sylas gördünüz mü? Bak.
Acayip değil ya. Sylas şey de yapacağız. Gel bunu da sen direkt. Hoppa, ne almış ki bu? Haşmet değildir almış. Şu anda bizim gidip şunu da satacağız. Gideceğiz buradan bir edebiye çözeceğiz hızlıca. Şu anda bizim pasifimiz vuracak. Pasif pasif. Ne kanın? 9-5 gidiyoruz. Daha iyi bir şekilde gidebilir miydik? Elbette gidebiliriz. Şu anda 4-8-1 gidiyor. Çelik yüreği var. Çelik yürek siteyi kasıyor. Direkt gideceğiz çünkü o kuleyi isteyecek. Kuleyi verirse eğer daha da kötü olacak. Ya normalde alırız ama biz evet diye ya Mundo'nun böyle bir saçmalığı var. Kuleye çok vuruyor. Ha bu arada şimdi alırız. O ulti olmadığında rahatça alırız. Yani sadece bu. Buyur. Bu ne ya? Böyle bir saçmalık var mı? Gitmesi lazım. Benim şeyimi alacak. Kata bunları görecek. Kata bunların içinden geçer. Of. Şuna bak. Buna bak. Şuradan da güzel bir kilimizi alalım biz.
18 leveliz. Şu anda fullüz. Şu anda yapmamız gereken tek şey gidip aga ben alayım o zaman. <laughs> Ve biter. 13-5. Şurayı da hemen alıyoruz. Ya görüyorsunuz yani. Ve biter. 13-5 gittik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere.